Burada kaybolmuş. Neyse hadi arayalım. Evet. Gidelim. Ya bu ne? Bir televizyon, hadi bakalım açalım. Hemen açayım. Merhaba yabancı. Ben ben bu şirketin kurucusu. Ben bu şirketin kurucusu. Evet, evet, evet. Ben bu şirketi ben pardon, ben bu şirketi kapatırken bu kaydı kurdum. Ve izinsiz girmen gerekiyor mantıken. Çünkü şirket artık yani kapanmak üzere. Bizim için. <laughs> Lütfen bu son uyarı. Ya git ya da sana hiç iyi şeyler olmasın. Puh. Hmm, garip. Neyse. Ben gideyim. Evet, hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi dur bakayım. Ben bu şirkette eskiden çalıştığıma göre şimdi benim tam burada videolarımı çekiyorum eskiden, tamam. Bir dakika. Evet, ilerlerde bir yerde mürekkep şeytan ne olması, maskotu olması lazım. Neyse devam edelim. Dın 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 dın. Allah. Bir dakika arkadaşlar, havanın kararması gerekiyordu, unuttum. Neyse ilerlemeye devam edeyim. <coughs> Uf, ileride şu an benden olması gerek. Evet. Ben de şey mürekkep şeytan, ah eski günlerdeki gibi. Dın dın dın. Aa, tam kapanış yerine de gelmişim valla. Ah. Neyse bu çıkayım şu yukarı. Ah. Butona basınca zaten her şey düzelmesi, her şeyin düzelmesi derken yani öyle bahsetmiyorum. Hmm, elektriklerin açılması gerekiyor. Hemen basıyorum o zaman. Tamam. Heh, neyse tamam, artık ben de arkama bakayım be. Bende yok. Bende yok. Aman boşver, ben de zaten. Uy. Ah be. Özlemişim ha. Vallahi özlemişim bu fabrikayı. Eskiden orada ne videolar çekerdim ha. En iyisi de ben kovuldu. Aa kafam. En iyisi de ben kovuldu. Heh, bir dakika, niye burası kırmızı oldu? Burası, burası niye öyle oldu? Arkamdan garip garip sesler geliyor.
Aman nasıl? Kaç. Kaç. Lan gel gel hemen gel. Geliyor peşimden. Aa, aa çok daha burası. Gel. Gel. Aa, aman aman aman. Hadi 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 hadi. Hem hadi hadi çok uzanmış ya. Ah. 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 Neyse öyle bir dal ki ben de gelemiyor. Bir dakika benim şu üstüne ışıkla. Lan aman aman başka elde almış. Oh, aman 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 ah. Ah. Arkadaşlar böyle olmaması gerekiyordu. Tutun tutun tutundum. Gel buraya sana pislik. Ben burada gevşedim. Allah iki saattir el gitmiyor ya. Aa, hemen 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 gitmem lazım. İlk şeyi kırmış. Allah pardon abi. Hemen, hemen şöyle. Susadı. No, Allah lan kayıtta mı? Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Neyse ve o sırada ben de gel buraya. Lan dondurmamış. Evet.
Ay geliyor ama. Hemen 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 kapılar kapanması lazım. Çok kapat. Hadi ve kapandı. Uh, kapı kapandı be. Buna hadi hadi ben ilerleyeyim o zaman. Uy, lan tamam fazla uçtum fazla. Fazla uçtum. Tamam artık flashlight'a gerek kalmadı. Kapat şunu. Aa, burası neresi? Niye burada böyle bir kutu var? Tam bunu açayım. Hala dinleniyor. Pislik şey. Bu ne? Çık çık. İçeri al de. Tık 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 benim kutumu açtım.